Mobil Perde, yerinde perde hizmeti.
Evimi yeniden dekore etmeye karar verdim. Ama tabii akla ilk gelen şey büyük bir yorgunluk, büyük bir koşturmaca.
Mobil Perde'yi tercih ettim çünkü çalışan biri olduğum için e, vaktim sınırlıydı.
Çok fazla boş vaktimiz olmuyor açıkçası ve çoğunlukla da internet üzerinden alışveriş yapıyoruz.
Arkadaşlarımın tavsiyesi üzerine internetten, web sitesinden buldum.
Yine internet üzerinde dolanırken Mobil Perde ile tanıştım. Bir telefonla ayağımıza kadar geldiler.
Açtım telefon, kurdum bağlantıyı, aldık randevuyu ve geldiler.
Bütün e, ürünlerini e, pencereme tutarak, e, mobilyalarımla karşılaştırarak, e, uyumlu olup olmadığına bakarak perdelerimi seçtim.
Aslında bu kadarını ben de beklemiyordum. Birçok e, farklı perde seçenekleri sundular. Evin mobilyalarıyla, halıyla, evin ışığıyla nasıl uyumlu olabileceği konusunda bize alternatifler ve seçenekler getirdiler.
E, mobilyalarla karşılaştırdık, evin ışığının ortamında bakma imkanımız oldu. Hangisi yakışır diye epey bir yordum onları.
Stor perdelerimi, tül perdelerimi hepsini seçtikten sonra e, montaja gelen e, ekip de e, gayet hızlı.
Ha bir de çok teknolojikler. İnanamadım hakikaten, siparişi verdiğim anda karşı tarafa online olarak bir sipariş geçildi.
Herkese tavsiye edebiliriz gönül rahatlığıyla. E, Mobil Perde'yi tercih edebilirsiniz.
Tanıştığımız ilk günden beri aldığım güler yüzlü hizmet ve e, ürün kalitesinden dolayı Mobil Perde ailesine e, çok teşekkür ediyorum.
Mobil Perde'ye teşekkür ederim.
Mobil Perde, yerinde perde hizmeti.